Merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber en ucuz çikolataları deneyeceğiz.
Çünkü ekonomi çok kötü.
Biliyorsunuz ki diğer videomuzda Sima ile çikolata alıp deniyorduk. Bugün de arkadaşımla beraber güzel bir çikolataları deneyelim dedik. Bir sürü çikolatamız var. Genellikle hepsi 1 lira 2 lira civarında. Şimdi isterseniz videomuza ilk hangisiyle başlayalım?
İlk şu ya.
Bu arada reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Yani reklam değil, sadece tanıtma. Şok'tan aldığımız 1 lira 1 liraydı. Evet. Bir keki deneyeceğiz. İsterseniz ilkinden başlayalım.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum güzel gözüktü diye aldım bu arada. Ay bıçak.
Güzel gözüküyor bu arada.
Ay kız bıçak çok güzel.
Şöyle bölelim. Hadi hepimiz deneyelim.
Evet.
Bakalım tad olarak al bir tanesini.
Matematiğimiz çok güzel.
Güzel bu arada.
Arkadaşlar bunu size ikram ediyoruz.
Güzel bu arada. Nefis. Bak bunu beğendim. Bu güzel. Bu arada aşağıdan böyle serinin devamını istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bu güzel. Evet, puanı nedir? İlkine bir puan verin. Ben 10 üzerinden 8.
Ben de 5.
5, 10 üzerinden 5.
5.
Sen?
9.
Güzel. Kim yiyor bunu?
Bir dakika şimdi.
<laughs>
Mantıken şu anda en iyi matematik olan ben olduğum için.
Evet. Şu anda matematik konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, bölme işlemi.
Tamam. Bunu Simay yiyor.
Mükemmel.
Bunu sen yiyorsun. Bunu da ben yiyorum.
Evet. Okey. İlkini silip süpürdük arkadaşlar. Ve bu arada ucuz olmasına rağmen gerçekten güzel bu arada.
Onun kırıntıları var. Kırıntıları var onda.
Yani güzel yani, ben beğendim. Sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu da ben seçiyorum.
Çok fanatiyim.
Bunu biliyorsunuzdur.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Herkese genellikle görmüştür.
Ben bunu seviyorum.
Bakın bunun dışına bakıp aldanmayın çünkü kesinlikle böyle bir şey değil. Siz göreceksiniz. Bunu almayın arkadaşlar.
Ondan sonra oğlum bak şöyle kek.
Aldanmayın. Ha dur bir dakika, dur, açmadan önce bak ilk önce dışını göstereyim arkadaşlar. Bakın dışında kalp şeklinde, üzerinde çilek.
Evet.
İçinde bak şöyle dolgun çilek.
O çilek değil, o kırmızı kek.
Anne, çok kötü kokuyor.
Oha! Şu bak bir dakika, şuna bak arkadaşlar. Bu şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Çok kötü kokuyor bu arada.
Bir içinden çıkana bakar mısın?
Ana.
La, o ne?
Bu ne? Lan bundan bunun aslında benzerliği var mı?
Benzerlik var oğlum.
Bu arada yok ama videodaki biraz dur içine bakacağız. İlk önce bir içine bakalım. Bir dakika.
Oğlum çilekliyse ben yemem bu arada.
İçinde bir dakika. Oha! Oo, bu ne oğlum?
Bir dakika. Ben bunu demek ki farklı bazen çok dolgun. İçindeki şeye bak. Güzelmiş.
Yiyeyim ben bir tane.
Oğlum 2 saattir gömüyordun çikolatayı.
Hakikaten. Ben
Şimdi de mideye gömüyorsun.
<laughs> Midye mi?
Oğlum şimdi bu çilekli mi bu?
değil.
Ha, çilekli değilse ben yerim ha.
Tam çilek tadı yok gibi.
Ya iyi ya.
Bu arada tat olarak gelirsek görüntü olarak yine güzel de tat olarak çok güzel değil yani. Ben hiç beğenmedim. Bu arada ben internette gördüğümde böyle değildi. Bu daha güzel çıktı. Ben böyle gömdüm de güzelmiş. Ama tadı da fena değil.
Şimdi mideye gömdüm.
Bunun puanım 10 üzerinden 5.
8.
Ben bir.
1 verdi.
8.
Evet, en fazla Berk verdi.
E güzel.
<clears throat> Evet, devam ediyoruz. Sıradaki Simay seçiyor. Simay'ın ne seçeceğini ben çok iyi tahmin ediyorum.
Ben de.
Seç hadi.
Seç.
Bu.
Evet. Tahmin et. Aa, yok artık, tahmin ettiğimden farklı bir şey çıktı.
Ben de <laughs> oğlum.
Gösterelim.
Ben şu bonibonları seçer zannettim.
Evet. Bu Carmen'in çikolatalı gofreti. Bu da 2 lira olması lazım.
O güzel be. Ama güzel o bu arada.
Evet. Bunda kötü bir düşüncem yok. Bakalım bunu deneyelim.
Ya Ülker çikolatalı gofret gibi.
Ülker. Neyse, reklam yapmıyoruz.
Ülker.
Reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Hiç kimse sponsor olmadı.
Kaç katıyım.
Sesi de ASMR yapalım arkadaşlar, bir sesini dinleyelim. Oh mis. Şimdi bir dakika, ilk önce bölelim. Şöyle bir çikolata iyice bir çıkartayım.
İzleyiciler şöyle sövüyor şöyle.
Şöyle dur bir dakika Sima.
Oğlum nasıl bir ses bu diyorlar.
Bakın şimdi sesini.
Bunu.
Oğlum kameraya da sıçradı.
Olsun, ben çok az yiyeceğim. Sima ama pat diye ısırdın. Berk diyecekti. Al kanka.
Neyse ben yerim bunu. Sıkıntı değil. Isırdın sen onu.
Arkasından kopartalım. Al kanka. Al Sima.
Niye yemiyorsun?
Sima yemedi. Ben böldüm. Ben bir tane doyuyorum. Al Simoş.
Yok.
Şimdi tat olarak fiyatına göre güzel de. Bir Ülker çikolata kadar etmez yani.
Eder ya.
Güzel de.
Bir tane seçeceğim.
Hı.
Dur bir dakika, sıra belki de o yorumlayacak bekle. Ya şimdi şöyle diyeyim. Ya ben direkt puanla söylüyorum. 10 üzerinden 6.
Simay'a geçelim. 10 üzerinden 10 üzerinden 2.
2.
9.
9. En fazla yine Berk verdi. Evet, bunu da at ağzına Simay, günah gitmesin.
Tabii ki de.
Sıradakini Berk seçiyor.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Seç bakalım. Evet. Pico. Benim görüp de yemediğim en iğrenç bulduğum çikolata bence. Markayı kötülemek değil de ben bunu hiç sevmiyorum bu arada.
Güzel ya.
Bunun fiyatı 1 lira.
Yedin mi hiç? Yedin mi?
<clears throat> Denemiştim, çok kötü.
Güzel ya.
Şöyle göstereyim Pico. Ülker'in.
Ülker mi?
<clears throat> Evet. Ben de şaşırdım görünce. Şimdi bak şöyle bir göstereyim arkadaşlar size.
Güzel bu arada ya.
Tasarım olarak güzel yapmışlar bu arada. Güzel ha. Şimdi bir bölelim. Şöyle şuradan. Oo, çok sert bu arada.
Biliyorum.
Al Simay.
Oğlum. Çok güzel.
Ay.
Mük.
Güzel. At bakalım.
Ben
Hemen <clears throat> diğer çikolatamıza geçmek için puan alayım.
10.
10'da 10. 10'da 6. Ay yüzde. Ay 10'da 6.
Ay ben %6 aynen.
Evet.
Ben 1.
1.
1. Yine her şeye az puan ver. Sıradakini ben seçiyorum.
Seç bakalım.
Şimdi kekten devam edelim. Yine Peki'den her zaman gibi tüm. Dur bir dakika ama hep sen açıyorsun. Arkadaşlara göster.
Tamam peki.
Sima bunu at ağzına.
Hayır.
Bu arada içinde göstereyim diğer çikolatanı şöyle.
Güzel bu arada ya. Onda o var.
Diğer yine 3 tane kek yedik. Hepsi de Peki'nindi. Mozaik kek diyor.
Peki kanka.
Deneyelim. Bunun da fiyatı yine 1 lira. Bu kekler çok ucuz. Şokun bu marka. Eyvah. Şimdi görüntü olarak idare etmez. Yani belki.
Güzel be.
Ben yine her zaman küçük alıyorum.
Ben neden küçük?
Dur kanka, yemeden göstereyim ben.
Alayım.
Şöyle. Tam, tam dandik tadı var.
Güzel.
Yemin ederim tam dandik tadı var. <clears throat> Hiç güzel değil.
Hı.
Ben şişim.
Ben bakıyorum. Hiç beğenmedim. Onun balık gibi tadı var içinde.
Oğlum ne alaka oğlum?
Ben şişim.
10'da 6 diyorum. Ay 10'da ne 6? 0. 0 puan.
9.
O her şeye 9 sen.
1000.
1000 de diyor.
9 değil, özür dilerim, puanımı değiştiriyorum. 8. <laughs>
Ben 0 veriyorum çünkü iğrenç bir tadı var. Gerçekten suyumu içmek istiyorum.
Puanımı tekrar değiştiriyorum. 7 6 5 4 3 2 1.
Böyle gidecek bu. Diğer çikolatamıza geçelim. Seç.
Evet, bu gösterelim ilk önce. Ver be.
Başka bir şey çikolata seçelim.
Ben bir su içeyim ya.
Ne iç kankam? Şu an ters gözüküyor olabilir. Carmen Draje çikolatalı. Dur Simay bir dakika göstereyim mi? Bonibon arkadaşlar görüyorsunuz şöyle. Biliyorsunuz ki bir dur Simay. Böyle bir şey de vardı. Orijinali bir tane Bonibon vardı. Onun şimdi markasını hatırlamıyorum. Bu da Carmen'in drajeli bir Bonibon'uymuş. Bakalım deneyelim. Açayım bir. Ya alacağız sonuçta. Dur arkadaşlara gösteriyoruz öyle. Açalım hemen bir.
Ay kız düşüyor bu.
Al kankam.
Oğlum ben neden bütün herkesi kızdırıyorum ya?
Al Simay. Güzel. Onun çikolatası. Şey gibi çikolatası. Oyuncaklarda koyuyorlardı ya altına şeker. Onun gibi. Aynı onun tadı var. Yine dandirik. Bir.
Güzel ya.
Bir. Ya böyle atıştırmak niyetine yersin de. Bir ya.
Gülersin be.
Ben her şeye böyle.
Ben?
Kaç?
Hop hop hop.
2.
2. Ve 8.
8.
Güzel oğlum ya.
Ya güzel de. Hani yumuşak olmasını çok beğendim. Bazıları sert oluyor da.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. İnşallah ben aç olduğum için böyle demiyorumdur.
4 diyorum ya ben. 4 valla. Ha işte.
8 abi.
Diğerini Berk seçiyor. Seç bakalım.
Oğlum şey seçti doğru. İsmail seçti.
Evet. Şu çöpleri alalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve yine Carmen'in
Carmen.
bir bisküvili, yani sandviç bisküvi çikolatası.
Ya oğlum Halley gibi işte ya.
Halley'in çakması.
Halley'di.
Halley'in çakması. Bu da 2 lira olması lazım.
Hüseyin kanka şöyle Halley firması bize şey atıyor.
2 lira.
Telif atıyor.
Dırır. Bakın şöyle.
Fragment.
Hemen açıyoruz.
<laughs>
Hızlı hızlı deniyoruz. Açılmıyor lan.
Wow.
Aa, açıldı.
Oğlum 11 dakika ne oldu be?
Videomuz iyi gidiyor.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu tadabiliyorum.
Bakın şöyle. Sade. Vay vay.
Ben öldüm.
Adamlar. Evet, Berk gidiyor. Gerçekten dayanamadı.
Mükemmel.
Hadi canım. Oha. Bakın içinde şu belki görünmüyordur net de. Şurada bir kreması var. Şu altta krema, normal bildiğimiz hani sarı krema oluyor ya, ondan içinde de beyaz bir kreması var.
Krema mük. Oh oh.
Mük. Mük.
Bana?
Mük.
Ha? Yok mu? İçi güzel de. Tadı kötü. 5.
Ben bir.
Her zaman gibi. Gözükmüyorsun bu arada. Sen?
10.
Vay anasını. Devam ediyoruz. <clears throat> Sıradaki ben seçiyorum. Hangisini seçeyim biliyor musun? Alpella.
Onu ben denemedim. Oğlum bir şey söyleyeyim, ben deminkinin puanı değiştiriyorum, dur.
Pas.
7.
Dedim. Mini rulo pastaymış. Ben bunu denemiştim sanırım.
Oğlum ben deminkinin neden puanı değiştirdim bu arada biliyor musun? Ağızda şey yapınca, ağzındaki diğer tatlar gidince ben denedim bunu galiba. Ya biraz daha kötüleşiyor tadı.
Ben de denemiştim. Ha işte.
Simay sen orada ne yapıyorsun?
Otur bakalım. Şimdi. Şöyle çok seviyorum. Böyle bunun içine böyle koyuyorlar ya. Bu işte bu orijinalliği gösterir. Bu kaliteliği gösterir bu.
Mükemmel ya.
Paketin içinde ezilmesin, şey olmasın diye böyle koyarlar ya bu. Kaliteyi gösterir işte. Ama şunu hiç sevmiyorum işte. Yarısı içinde kalıyor.
Bak ver ben yalayacağım soğanları diyormuşum. O kadar da değil.
Şimdi bölüyoruz kanka. İçinde göstereceğim bu arada Asimay. İçi böyle.
Oğlum bu ne? 1, 2, 3 gibi.
Oo! Oo, berbat oğlum bu. Berbat. İğrenç. Oha. Ağızda demir tadı bırakıyor.
Çok kötü.
Çok kötü. Sıfır. Ne sıfır? İğrenç. Ay.
7. <laughs>
Sen?
Oha.
Ne oldu, sevdin mi?
Çok güzel.
Oo, bir tek ben mi sevmedim?
<laughs> Evet.
Kaç?
Bir tek sen sevmedin kankim.
Kaç?
10 milyon.
10 milyon.
Oha 10. Sıfır arkadaşlar, ne sıfır? Ben bu ağızları bozuk bunlar. Ağızları. Simay sıra sende. İki tane çikolatamız kaldı. Simay hala götürüyor orada yüktürüp.
<laughs> Çikolatamıza laf etme.
Bıçakla asla oynamayın. Bıçak kaderiniz.
<laughs>
Ya devam ediyoruz arkadaşlar hadi.
Ya gülüşüme başlayacağım şimdi.
Bakın. Bu da yine ya bıktım Carmen'den.
Carmen'in.
Neyse.
Carmen firması bize dava.
Carmen'in sütlü çikolata kaplamalı Hindistan cevizi dolgulu bar.
<gasps> İnanamıyorum.
Bunun ya bunu Hindistan ceviziyi çok seviyorum da bunu.
Onu ben de seviyorum canım.
Ya of, ezilmiş gibi geldi de.
Onu ben de seviyorum ha. Oğlum normalde ben eskiden ne yapardım biliyor musun?
Hı.
Eskiden ben herkese oğlum derdim.
Abi çok ezilmiş ya. Çok kötü. Şöyle ezilince hiç sevmiyorum. Ya iyi eriyor ya böyle. Al kanka.
Hep Yunanistan için.
Ben ısırıyorum Simay, sen ısırırsın. Mük.
Mükemmel.
Bak bunu beğendim.
Mükemmel demek.
Büyük.
Ya. Oğlum bu ekrandan çek bunu.
Aa.
Simay'ın yüzü gözükmüyor.
Ha. Şimdi
Aa. Kız ne oldu?
güzel ama çok içi öyle sulu duruyor ki çok iğrenç.
Mükemmel.
İçine bakıp yerseniz mideniz bulanır. Ama içine bakmadan yerseniz olmaz. Ben puanım 10.
20.
20. Simay yemediği için istemedi bile. Ve son çikolatamız.
Ve ben 9 diyorum.
<clears throat> 9 dedi.
9.
Yemeden 9 dedi.
Evet. <laughs> Şöyle bak kanka.
O Ülker'in Çokomilk.
Milk. Şoka milk.
Bunun reklamlarını gördüm mü? Ben hatırlamıyorum ama bunun tadının iğrenç olduğunu biliyorum.
Kanka bak. Simay şöyle bak. Zihin gücüyle. Buna 9 verdim.
Bunun kötü olduğunu biliyorum tadının. Ya denemek bile istemiyorum açıkçası da neyse.
Aa kanka dışı çikolataya benziyor.
Ay bunu hiç denemek istemiyorum. Ben bunu almıştım.
Nasıl karamelli mi bu?
Ya çok kötü, berbat bir tadı var. Yine siz beğenebilirsiniz de ben hiç denemek istemiyorum açıkçası da. Çok kötü.
Bak.
Ben
İlk defa. <laughs>
berbat.
Yok.
Berbat değil mi?
Dur bir dakika.
Çok kötü lan öf.
Bakayım.
İğrenç.
Aa güzel olmaya başladı ha.
Midem bulandı yeminle.
Ya, bu ne be?
Midem bulandı. İğrenç.
Ne bu?
Ülker. Bize söyleme sakın. Buna puanım 0.
Ben.
0 0 o da.
8.
Oh my. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Lütfen aşağıdan abone olun. Bak ücretsiz.
Beleş.
Abone ol, beğen, yorum yap, bildirimleri yaz. Yeter ya.
Bildirimleri yazalım o zaman.
Bildirimleri aç. Bu kadar basit. Bu kadar basit, tamam mı? Hemen beğeniyorsun. Hemen abone oluyorsun. Çabuk. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle serilerin devamı için <clears throat> abone olun işte.
Ay.
Abone olun, abone.
Abone.
Neyse. Görüşürüz.
Allah'a emanet ol.